Bu güzel yağmurlu havada herkese merhabalar. Yüz yüze seanslarımı, ofiste yüz yüze seanslarımı yapmaya geldiğimde güzel havayı, yağmurlu da olsa güzelliklerini görmek, güzelliklerine bakmak, odaklanmak aslında hiç de zor bir şey değil. Yani bulunduğunuz ortamdaki, bulunduğunuz zamandaki bazı şeylerin güzelliklerine eğer odaklanırsanız o an sizin için, o zaman sizin için daha keyifli geçer. Keyfini bulabilmeniz için karşı taraftaki kişilerin öncelikle size bakışlarını kendinize yönelik sorgulamayın. Kendinize yönelik sorguladığınızda hep kendi üstünüze alırsınız bazı şeyleri.